Merhaba arkadaşlar, bağıntının özellikleri konusuyla tekrar karşınızdayız. Şimdi birinci özelliğimizden başlayalım. Yansıma özelliği. Beta dediğimiz bizim normalde kartezyen çarpımı yaptığımız küme neydi? Betaydı. A'da tanımlı bir bağıntı olsun. Her A elemanıdır A kümesi için A'dan A'ya A A elemanıdır beta ise beta bağıntısının yansıma özelliği vardır ya da yansımalıdır denilecek arkadaşlar. Peki bunun eleman sayısını nasıl bulacağız biz? Yansıyan bağıntı sayısını. A'nın eleman sayısını n dersek A'da tanımlı yansıyan bağıntı sayısı da iki üzeri n kare eksi n'den bulunacaktır arkadaşlar. Hemen bir örnekle açıklayalım. A kümesi bir, iki, üç, üç tane elemanıymış. Kümede tanımlı aşağıdaki bağıntılardan hangileri yansıyandır demiş arkadaşlar. Şimdi bakın bu kümede yansıyan olabilmesi için bir, bir, iki, iki, üç, üç hepsinin bunun içinde olması gerekir. Yani her bir elemanın yansıyanı. Yansımak ne demektir arkadaşlar? Aynaya baktığınızda karşıda kendinizi görmenizdir. Burada ne varsa, bu tarafta ne varsa aynanın karşısında da o olacak şekilde. Yani kümede ne varsa yansıyanının karşısında da o olacaktır arkadaşlar. E şimdi bakıyoruz o zaman bir, bir, iki, iki, üç, üç. E bu durumda bunun yansıma özelliği var mıdır arkadaşlar? E, evet vardır. Bunun yansıma özelliği her bir elemanın kendisi olduğu için yansıma özelliği vardır diyorum. Tik attım. Bakıyorum bir, bir, iki, iki var ama üç, üç yok. Yani bunun ikisi gözüktü de bu gözükmedi gibi bir şey var mı? Hayır, olamaz. Demek ki bu yansıyan özelliği yoktur. Yansıyan değildir. üç, üç. üç gözükmüş ama iki ile bir yok. Bu da yoktur arkadaşlar. bir, bir, iki, iki, üç, üç. bir ve ikinin olması bunun yansıyan özelliğini bozmaz arkadaşlar. E bu durumda beta bir ve beta dört, beta bir ve beta dört arkadaşlar yansıyandır diyeceğiz. Yansıyandır. Dedikten sonra simetri özelliği. Simetri özelliği de arkadaşlar beta A'da tanımlı, A kümesinde tanımlı bir bağıntı olsun. Her A B ikilisinin beta'nın elemanı olduğunu düşünürsek B A da beta'nın elemanı olmak zorunda. Bu durumda B bağıntısı simetri özelliğini sağlar ya da simetriktir diyoruz arkadaşlar. Peki simetrik bağıntı sayısını nasıl buluyoruz? iki üzeri n çarpı n artı bir bölü iki. Bunları da formülize olarak verdik. Bunu da hemen bir örnekle açıklayalım. Diyor ki arkadaşlar Yine bir, iki, üç olan üç elemanlı kümemizdeki bağıntılardan hangisi simetriktir? Neydi? bir, iki, iki, bir. Yani simetri olacak değil mi? E o zaman bir, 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 birin yine simetridir. Bunu dahil edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir, bir, iki, iki, üç, üç. E bir, birin simetrisi nedir? Yine bir, bir. E bir, bir ile bir, bir aynı eleman. O zaman bunların hepsinde ne özelliği varmış arkadaşlar? Simetri özelliği varmış. Beta biri kabul ediyoruz. Geldik buraya. bire iki, ikiye bir. Bakın bunlar simetriktir. bire iki, ikiye bir. Yer değiştirmiş. ikiye iki. E bu da simetriktir. Tamam. üçe iki. üçe iki var ama ikiye üç olmadığından olmadığından simetri özelliği taşımaz. Tamam. Bunu eledik. Geldik beta üçüncü. Üçüncü bağıntımıza. Diyor ki ikiye üç, üçe iki. Bakın yine var. bire iki, ikiye bir. E bu da var. E, o zaman bunun da simetri özelliği taşıdığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Her bir elemanın simetrisi var. Geldik beta dörde. ikiye iki bu simetri özelliği taşıyor zaten. ikiye bir var ama bire iki yok. E bunun simetri olmadığı için bunda simetri özelliği yoktur arkadaşlar. üçe iki, ikiye üç var ama bunun simetri özelliği olmadığından bunu da kabul etmiyoruz. E bu durumda ne diyorum? Beta bir ve beta üç simetri özelliği taşır. Özelliği taşır diyoruz. Geçtik ve diyor ki ters simetri. Ters simetri de yine beta A'da tanımlı bir bağıntı olsun. A eşit değil B tabii ki bu durumda. A virgül B beta'nın elemanı iken B virgül A elemanı olmasın. Yani simetrisi olmayana da ters simetrisi vardır diyeceğiz. A, A beta'nın elemanı olması B'nin ters simetri özelliğini bozmaz. Yani A, A olması A, A olur, tersi vardır falan filan gibi düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Ters simetri özelliğini bozmaz diyeceğiz. Yani ters simetri özelliğine sahip olan bir bağıntıda A elemanı bulunabilir. Geldik yine aynı sorumuz, aynı küme bir, iki, üç elemanlı. Buna bağlı üç tane, dört tane bağıntı vermiş. Hangisinde diyor, hadi hangilerinde ters simetri özelliği sağlanır? bir, bir, iki, iki, üç, üç. Bunda ters simetri sağlanır mı? Evet. Ters simetri özelliğini bozmaz demiştik zaten. E tamam. Ee, geldik beta'ya bir, iki, iki, bir. Burada bir, ikinin simetrisi olduğu için bu ters simetri özelliğini sağlamaz arkadaşlar. Geldik buraya iki, ikinin ters simetri özelliği sağlanır. Zaten bu onu bozmuyordu. ikiye bir, bire iki yok. Tamam, bu oldu. üçe bir, bire üç yok. Bu da oldu. O zaman Beta üç de ters simetri özelliği sağlar arkadaşlar. Geldik buraya ikiye üç, üçe iki yok. O yüzden bu da ters simetri özelliğini sağlar diyeceğiz. Beta bir, beta üç ve beta dört ters simetri özelliğini taşır. Evet, gayet basit ve anlaşılır. Geçtik geçişme özelliği. Geçişme özelliği de yine beta var. A'da tanımlı bir kümede A B ikilisi beta'nın elemanı olacak ve her B C ikilisi de beta'nın elemanı olacak. Ve diyor ki A C de beta'nın geçişme özelliğine sahip. A C de elemanıysa şayet bağıntısı geçişme özelliğine sahiptir ya da geçişmelidir. Bakın A'dan B'ye gitmiş, B'den C'ye. B'ler ortak mı? Birinin bitişiyle birinin başlangıcı. E, buradaki A ile C'yi de A, C yazarsanız ve bunun üçünü de burada görürseniz arkadaşlar o zaman ne diyoruz? Geçişme özelliği de vardır diyoruz. Geldik yine aynı bununla alakalı olan sorumuza. A kümemiz bildiğimiz gibi yine verilmiş. Kümesinde tanımlı bağıntıların geçişme özelliğini sağlayanı bulalım. Şimdi arkadaşlar bir, bir, iki, iki, üç, üç. Bunlarda geçişme özelliğini bozacak bir durum yok. Yani geçişme özelliği yine sağlanabilir. Yani o zaman ne diyorum ben? Yine e, beta birde geçişme özelliği sağlanır. ikiye üç, üçe iki. Bakın birinin bitişiyle birinin başlangıcı var. O zaman ne olması gerekiyor? iki ile iki. Var mı? Var. Burası oldu. Şuraya bakalım. ikiye üç, üçe bir. Bakın üç ile bitti. üç ile başladı. ikiye bir olması gerekiyor. Yok. iki virgül bir ikilisi olmadığı için olmadığından geçişme yoktur. Beta ikiyi çizdik. Geldik beta üçe. Beta üçte de diyor ki arkadaşlar bir üç var. üç bir var. Evet. Ve bir bir var. Oldu. Sonra iki üç var. üç bir var. iki bir var arkadaşlar. Tamam, bu da oldu. bir şey ikiye bir var. bir üç var. ikiye üç bu da var. E, tamam, bu da oldu. Olmayan ne peki arkadaşlar? bire üç, bire üç. Şöyle yazalım bir de üçe bir, Bakın üçe bir var. Şu var. Sonra bire üç var. Ama ne yok? üçe üç yok arkadaşlar. Burada üçe üç olmadığı için bunun da geçişme özelliği yoktur diyeceğiz. Geldik buraya. ikiye üç var. iki ile üç. iki ile iki. Bakın e, ikiye iki şöyle yazalım. <coughs> ikiye üç. iki ile başladı, bitti, iki ile bitti. Tamam. O zaman ikiye üç. ikiye üç. ikiye üç de var içinde. Demek ki bu da bağıntı, şey, geçişme özelliğini sağlıyor olacak. E bu durumda beta bir ve beta dört geçişme özelliğine sahiptir diyeceğiz. Bunları e, bilin. Okuldaki sınavlarınızda da karşınıza çıkabilir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra fonksiyona başlıyoruz. Fonksiyon videolarında görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.